Diziden atılma kararı alınan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den acı haber geldi. Yalı Çapkını dizisiyle zirveye yerleşen çiftin aşkları büyük tepki toplamıştı ve çift için kahreden karar alındı. Gönüllere engel olamayan çiftin yasak aşkları başlarına iş açarken onlar herkesten gizli kararlar aldı. Yönetmen onlara bir şart koymuştu ama onların herkesten sakladığı bir sırrı vardı. Duyanları hayrete düşüren olay dün akşam ortaya çıktı. Yalı Çapkını dizisiyle gönüllere taht kuran ikili her ne kadar daha önce bazı projelerde yer alsa da Türkiye onları Cuma akşamlarının reyting rekorları kıran dizisiyle tanıdı. Son günlerde isimleri oynadıkları diziden ziyade aşkları ile gündeme geliyordu. Dizi aşıkları olan Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu bu aşkı özel hayatlarına taşıdı. Çiftin ayrı ayrı sevgilisi olmasına rağmen aşklarına engel olamayan çift bütün tehlikeleri göze aldı. Kısa süre içerisinde yasak aşkları ortaya çıkan Mert Ramazan ve Afra Saraçoğlu için yönetmen bir karar aldı. Çiftin isimleri bu şekilde anılması dizi kurallarına uygun olmadığından kurul toplanarak başrol oyuncularını diziden çıkarma kararı aldı. Yönetmen son kez Mert Ramazan ile Afra Saraçoğlu'nu ikaz etti. Ya bu aşk biter ya da dizi dedi. Aşklarına engel olamayan oyuncular gözlerden uzak gizli saklı evlendi. Evlilik haberini ailelerinden saklayan yeni evli çift her ne kadar pişman olsa da başka çareleri olmadıklarını söyledi. Taze çift iddialara göre bugün ellerini öpmek için ailelerinin yanına gitti. Gizli saklı aşk yaşayan ve gizli saklı evlenen Afra Saraçoğlu aslında üç aylık hamile olduğu öğrenildi. Çiftin evlenmekten başka çareleri olmadıklarını belirtti. Peki sizce dizi kurulundan dolayı diziden ayrılmak zorunda kalan çifte sevenleri destek olur mu? Sizin bu konu hakkında yorumlarınız nedir? Yorumlarınızı ve fikirlerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.